Evet, Fenerbahçe'nin AEK Larnaca karşısındaki 11'i belli oldu dedik. Şimdi hemen bir kez daha ekrana getirelim. Bakalım temsilcimiz Fenerbahçe nasıl bir 11 ile sahada olacak? Kaleci Altay, savunmada Serdar Aziz, Gustavo, Attila Szalai, orta alanda Ferdi, İsmail Yüksek, Arda Güler, Alioski, kanatlarda Rossi ve Lincoln, ileride de Pedro 11 ile sahada olacak Fenerbahçe bu akşam AEK Larnaca karşısında. Ve hemen Güney Kıbrıs Rum kesimine uzanalım. Ekip arkadaşımız Ahmet Selim Kul bizi bekliyor. Bakalım karşılaşmaya dakikalar kala neler aktaracak Ahmet Selim.
Evet, Ceyda Dönmez, Fenerbahçe AEK Larnaka'ya konuk olacak. Çok kısa bir süre kaldı maçın başlamasına. İlk 11'de belli oldu. Hemen onu bir kez daha hatırlatalım. Kalede Altay forma giyecek. Üçlü bir defans attı. Sağ stoperde Serdar, merkezde Gustavo, sol stoperde Szalai. Orta sahada sağda Ferdi, solda Alioski, merkezde Arda Güler. Fenerbahçe'nin genç yıldızı bu maça ilk 11'de başlıyor. Çok tartışma oluyordu oynaması ile ilgili, oynamaması ile ilgili. Jorge Jesus bu maçta Arda Güler'e ilk 11'de şans verecek. Mert Hakan Yandaş, Willian Arao gibi isimlerin yokluğunda Arda ilk 11'de başlıyor. Solda Alioski oynayacak. Hücum hattında da yine sağ tarafta Rossi, sol tarafta Lincoln ve ileri uçta Pedro ile Fenerbahçe sahaya çıkacak. 3-4-3 gibi gözüküyor ama kimi zaman Fenerbahçe'nin 4-3, 4-1-3-2 şeklinde de dizileceğini ifade edelim. Arda'nın forvete ikileyip bu şekilde dizileceğini de ifade edelim. Fenerbahçe yine değişken bir yapıyla sahada olacak. Arkamda Fenerbahçe taraftarlarını da görüyorsunuz. Sarı lacivertliler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Türk vatandaşlar buraya geldiler otobüslerle ve burada takımlarına destek verecekler. Oldukça kalabalık olduğunu söyleyelim. Hatta biletler 650 biletin tamamı tüketildiği için bazı Fenerbahçe taraftarların, Türk vatandaşlarımızın da AEK Larnaca tribünlerinden bilet aldığını, tabii onlar kendilerini çok fazla açık edemeyecekler ama AEK Larnakaların arasında da Fenerbahçeliler olacağını ifade edelim. Şu maçın önemini şu açıdan da anlatalım. Aslında önemli notlar var. Şu ana kadar 3 maç yaptı Sarı Lacivertler Güney Kıbrıs temsilcilerine. Gol yemeden tamamını kazandı. Dileğimiz temsilcimizin bu maçı da benzer bir sonuçla kazanması. Çünkü Fenerbahçe bu maçı kazanırsa UEFA Avrupa Ligi grup aşamasından çıkmayı garantilemiş olacak. Fenerbahçe bir üst tura çıkmayı 2 maç kala garantilemiş olacak. Liderlik tabii ki önemli. Liderlik için Fenerbahçe önümüzdeki maçlara bakacak ama bu akşam kazanırsa bu işi bitirmiş olacak. Bunu da ifade edelim. Stadyum çevresinde dediğimiz gibi taraftarlar stada girdi. Herhangi bir sorun yaşanmadı. Şu ana kadar oldukça iyi misafirperverlik sergilendi. Gündüz Fenerbahçe yöneticilerine yemek verdi Sarı Lacivert AEK Larnaca Yöneticileri dostluk yemeği yendi. Her türlü takımın otelinde güvenlik önlemleri sağlandı. Geliş gidişlerde hiçbir sorun olmadı. Dileğimiz maçın da aynı şekilde geçmesi ve temsilcimizin buradan 3 puanla ayrılması. Biz tabii ki maç sonunda röportajlarla, detaylarla yeniden karşınızda olacağımızı ifade edelim. Şimdilik buradaki sözlerimizi ve notlarımızı tamamlayıp sözü tekrar stüdyoya bırakalım. Ceyda Dönmez.
Ahmet Selim Kul'a kolay gelsin diyelim ve devam edelim. Futbol severleri bu hafta bir